Kaan'ı ameliyata alamayız.
İyi o zaman. Birkaç hafta bekleriz. Kendini ne zaman iyi hissederse o zaman alırız. Olmaz mı? Ama öyle olmuyordu değil mi?
Hazırlık işlemleri sırasında bilinci kapandı. Ayrıca parmaklarında da ağrı var. Belki de steril odayı yeterince koruyamadık ve bir şey kaptı. Bence filgrastim dozunu 2 katına çıkaralım. Geçici de olsa lökosit sayısı artmış olur.
Parmaklarında ağrım var dedin.
Evet.
Heh, bütün ekip burada. Selamlar.
Ama böyle içeri girilmez ki.
Ne yapıyor bu adam? İnsan vücudu 7 yılda bir kendini yeniler. Bilmiyorum biliyor muydunuz?
Hocam burası steril bir oda. Böyle içeriye dalamazsınız.
Biliyorum kapıda yazıyor. Yalnız şöyle küçük bir ayrıntı var. Her organ farklı hızda yeniler kendini. Böbrek. 3 yılda bir yeni bir böbreğin olur. Ama mesela mide cidarı her hafta yenilenir. İşte tam da bu yüzden kolşisin zehirlenmesi bu belirtileri gösteriyor ama hepsi aynı anda olmuyor.
Biz eczaneye gittik. Gözlerimizle gördük hapları. Biz diyorum eczaneye gittik. Hapları gözlerimizle gördük.
Siz, eczane, evet. Kolşisin zehirlenmesi diyorum. Kolşisin zehirlenmesi çok net bir sıra izler. Önce karın ağrısı başlar. Sonra ciltte döküntüler başlar. Ateş, aynı burada olduğu gibi. Sonra böbrekler iflas eder. Aynı...
Kaan!
He?
Kaan!
Kaan, ha? Bin yaşa. Kaan. Kaan'da olduğu gibi. Sonra kemik iliğine saldırır. Sonra da nöropati başlar. Parmaklarda ağrılı uyuşmalar başlar. Bitmedi. Final. Ne olur? Bilen var mı? Söyle bakalım hadi. Daha beyine gelmedi. Gel bakalım yakışıklı. Ah! Saçlar, saçlar dökülür. Ya! Beklemiyordunuz değil mi? Sizin bu pırlanta oğlunuz bir takım yasaklı maddeler kullanıyor.
Kaan öyle şeyler kullanmaz.
O diyorsun. Kullanmaz mı? Bakalım kendisine soralım bir de. Evet Kaan, dinliyoruz.
İki kere kullandım Mertlerle.
İki kere Mertlerle kullanmış. Bu kullandığın zararlı maddeler var ya, neyle harmanlanıyorlar biliyor musun? Tahmin et bakalım. Hadi bir düşün. Kolşisin. Kolşisin. Ama bilmiyorum tabii, başka şekilde de alıyor olabilirsin kolşisini. Ne bileyim, kontak lens solüsyonu dikiyor musun mesela, fondip yapıyor musun? Veya cilt kremi tüplü tüp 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 demiyor musun? Olabilir. Bilmiyorum. Beni ilgilendirmiyor nasıl yaptın. Beni tek ilgilendiren şey var. O da bir şekilde almışsın kolşisini. FAP fragmanı başlayın. Bir de ağrı kesici verin. Saçını çektim ya, canı yanmıştır şimdi yavrucağın. Doktor. Hatırlat da bir dahaki sefere kendimden şüphe etmeyeyim.
Ya arada sırada sen de hata yapsan çok güzel olacak ya.
Yani hastaları umursamayalım mı diyorsun?
Orhan Hocam, Orhan Hocam affedersiniz. Onkolojiden arıyorlar da acilmiş.
Efendim? Tamam, siz radyolojiye alın, ben geliyorum.
Hoca yine inanılmazdı değil mi?
Hı hı.
Yani 1000 yılda birlikte çalışsak yine de alışamayacağım bu adamın zeka patlamalarına.
Bu iltifatlarını akşama sakla bence Zeynep'ciğim.
Bu ne demek şimdi?
Dünyanın en büyük egolu adamıyla baş başa yemeğe çıkıyorsun. Yağlaman gerekecek onun haliyle.
Ne demek istiyorsun sen? İğnelemesene. Açık açık söyle.
Peki. Bu randevu senin zorunlu oldu. Hoca istemedi. Söke söke aldın yani. Bu seni hiç rahatsız etmiyor mu?
Hayır deme şansı vardı. Demedi.
O şansı hocanın elinden aldın sen Zeynep'ciğim. Bu akşam yemeğini de işe dönme şartı olarak koştun.
Yani bundan utanmam mı gerekiyor?
Kusura bakma, orasını bilemem. Ama bildiğim tek bir şey var. Hekimoğlu senin işini kolaylaştırmayacak. Yani Zeynep'ciğim, Hekimoğlu'nu istiyorsan Hekimoğlu'yla savaşman gerekecek. Kolay gelsin sana.
Akşam nereye gideceğiz? Ona göre güzel bir şeyler giyeyim.
Ağzını kapalı tutamamışsın. Hı? Sırrımızı yaymışsın herkese.
Niye? Aramızda gizlenecek bir şey yok ki. Henüz.
Bir tişört geçir üstüne. Yeter. Parkta tost yiyeceğiz, sonra örnekleri atacağız.
Ya hayır, böyle konuşmamıştık. Anlaşmamız böyle değildi.
İyi iyi tamam. Seni Boğaz'da güzel bir restorana götüreceğim. Sonra tatlı da ısmarlayacağım, tamam mı? Sonra beraber çekirdek çitleriz sahilde yürüyüp.
Tamam. Olur, güzel plan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.